Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte ilk yüklediğim uzun videoya bakıyoruz. Bunda tabii yorumlar kapalı olacak çünkü o zamanlar yorumlar açmayı bilmiyordum. İlk yüklediğim videoya bakıyoruz. Shorts videosu değil tabii, yani uzun video. Bakalım nasılmış.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizle Brawl Stars
Şu anda sesim böyle çıktığını görüyorum, biliyorum ama yani sanırım şu anda sesim böyle çıkıyor. Böyle ama yani şu anlık bence iyi değildim ama aynı ses çıkıyor ama şu anlık daha çok iyi bir sese sahibim.
oynayacağız.
Neyse ben sizi daha şey yapmayayım, sesi kapatıyorum, en başa alıyorum tekrar. Ben sizi sinir etmeyeyim. Tamam. Ay sinir diyorum ya. Hadi neyse ben bu sesi kapatıyorum. Siz izleyin, tamam. Bay bay.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizle Brawl Stars oynayacağız. Bakın arkadaşlar, bir sürü arkadaşlarım var. Ben en çok arkadaşı olan kişi olduğumu düşünüyorum. Hı. Bak hı, takipçilerin için için hı, iki yüz doksan dokuz iki yüz doksan ay iki yüz doksan dokuz değil iki yüz dört iki yüz kırk dokuz kere Suki de deyince osurdu mak ay arkadaş ekle deyince osurdu ben.
Burayı geçelim çünkü ikide bir Suki falan filan diyeyim. Hala diyorum. Geç. Geç. Yani valla çok bu kadar.
Vallahi öyle olur.
Geçtik.
Sizin I D'niz varsa büyük ihtimalle biliyorsun.
Şimdi adı olan dur geçiyorum, yanlışlıkla ses kapatmayı unutmuşum.
Vallahi öyle olurdu. Arkadaşlar sizin I D'niz varsa büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Bak I D ve var. Sonra buraya tıklayınca zaten belli oluyor. Bilmeyenler için için yapmış oldum bunu da. Haydi başlayalım Brawl Stars'ta bir maç atmaya. Yani birkaç maç diyecektim.
Arkadaşlar tek bu kadarını izleyeceğiz. Yani bu kadarını izledik, devamı için birazcık like atın tabii yani. Öyle beleşe hepsini izletmem. İlk videomun şimdi kaçıncı saniyesinde kalmışız? Veya isterseniz siz direkt bakın. Ben size izletmeyeyim. Ama yani öyle eğlenceli olmasını izliyorsanız böyle part birli falan filan izleyin. Bu şu anlık part bir. Bu, bu videonun başlığına eski vid ilk videomu izliyoruz part bir koyacağım. Neyse, kapatıyorum, bay bay. Devamı için birkaç like atın. Böyle arada sırada durdurup şey yapacağım böyle. Bunun hakkında neler düşündüm onu falan diyeceğim ha. Neyse, bay bay arkadaşlar. Bu kadar da tek iki tek bu video kaç saniye bilmiyorum ama şimdi dört dakika oldu. Bay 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 bay.